Derecesini bilmek lazım.
Biz futbolcuları yıpratmıyoruz.
Yani futbolcuya. Şimdi
Biz yani öyle özel hayatlarına falan girmiyoruz.
onun için Emenike olayı veya bilmem ne veya Bale baktığın zaman çok büyük paralar almış Bale.
Hiçbir zaman.
Belki hayatında gençliğinde küçük, hayır.
Ya bonservisi 99 milyon euro ya.
Gençliğinde küçüklüğünde onun için bakın futbola da ihanet etmeyeceksin.
Böyle bir şey olur mu ya? Çıldırmış millet ya.
Şimdi Emenike'nin yaptığı yanlış, taraftarın yaptığı yanlış ama Emenike'nin yaptığı yanlış. Sen belki bugün dünyanın en güzel arabasına biniyorsun Türkiye'de. Eskiden yarım ekmeğin içine çeyrek ekmek koyup yiyordun. Anladın mı? Yani içine bir şey bile
Tabii.
Peki Sinancığım
koyamıyordun. Peynir bile bulamıyordun.
Doğru.
Böyle bir sefaletten seni futbol buraya getirdi.
Emenikeciğim.
Sen de futbola ihanet etmeyeceksin. Küfürler mi? Ediyorlar mı? Onlar yanlış yapsalar bile kulağına takacaksın, sahadan dışarı çıkmayacaksın.
Doğru.
Çünkü sadece Fenerbahçe sana küfür edenler değil. Seni protesto edenler değil. Çünkü Türkiye'de 15-20 milyon Fenerbahçeli var.
Tabii.
Onlar da var. Ve sen bunların paralarıyla bugün 3 milyon euro alıyorsun senede. Ondan dolayı futbolun bu zorlukları da vardır.
Evet.
Ama bunun yanı sıra da kuyruğa girdiğin zaman seni oradan görüyor.
Doğru söylüyor.
Vay Sinan abi diyor, gel böyle diyor falan diyor. Bu da var.
Evet.
Yani ben her zaman onu söylüyorum. Şimdi bir maden işçisi düşünsene, bir polis düşünsene. İşleri kolay mı Allah aşkına ya?
Evet.
Kazandıkları para ve ne yaşadıkları zorlukları düşün, değil mi? Ya bu mesleğin de zorluğu bu kardeşim. Protesto edileceksin.
Var var var. Her nimeti külfeti vardır ya.
Yani biraz, evet, biraz bunu içine atacaksın ya. Bunda yani bu kadar çok duygusal bizim futbolcularımız ya.
Evet.
Vallahi.
Evet, sevgili seyirciler, görüntü bu. Görüntü itibariyle milli takım Hollanda ile karşı karşıya gelecek. Cumartesi günü zorlu bir karşılaşma. A Milli Futbol takımımıza, Fatih Terim'e, kurmaylarına ve öğrencilerine yürekten başarılar şimdiden.
Oo.
Milli takım dosyamızı açıyoruz. Milli takımda Hakan Çalhanoğlu uzun bir aradan sonra milli takıma geldi. Döndü, yuvaya geldi.
Gökhan var mı?
Bu sezon Avrupa futbolunda isminden en çok söz ettiren futbolcu artık yeniden milli takımın içinde. Ömer yok. Ömer Toprak yok. Ömer Toprak'la ilgili bazı bilgiler geldi. Kendisiyle ilgili bazı bilgiler geldi ama ben milli takım adına, milli takıma zarar vermeme adına önümüzde önemli karşılaşma var. Bu açıklamaları vermek istemiyorum. Sevgili seyirciler, daha doğrusu duyduğum şeyleri söylemek istemiyorum. En başta onu belirtmek istiyorum. Milli takımımız için, Fatih Terim için, öğrencileri için. Evet sevgili seyirciler, milli takımımızın puan durumuna bir bakalım. Öncelikli olarak A Milli Futbol takımımızın puan durumu ekrana gelsin.
Çok kötü ya.
Lider Çek Cumhuriyeti 12 puan 4 maçta. İzlanda 4 maçta 9 puan. Hollanda 4 maçta 6 puan. A Milli Futbol takımımız 4 maçta 4 puan. Letonya 4 maçta 2 puan. Kazakistan 4 maçta 1 puan. Kalan maçlar bir ekrana gelsin. A Milli Futbol takımımızın kalan maçlarını izliyoruz, görüyoruz. A grubunda Hollanda ile deplasmanda oynuyoruz 28 Mart'ta. Sonrasında Kazakistan deplasmanına gidiyoruz 12 Haziran'da. Letonya ile oynuyoruz 3 Ekim'de. Sonrası Eylül'de. 6 Eylül'de 2015'te yine Türkiye-Hollanda, 10 Ekim'de Çek Cumhuriyeti deplasmanı ve 13 Ekim'de İzlanda ile kendi sahamızda oynayacağız. İnşallah sonrasında Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz.
18 puan var yani.
Evet.
18 puan.
Evet.
Ha.
18 ya. Bak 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 bak.
Evet.
Yani burada 18 puan var.
İnşallah sonrasında Avrupa Şampiyonuna gideceğiz diyorsun, doğru mu?
Evet hocam.
Geçti Borun pazarı
İnşallah.
Bizi
süreci.
Rasim bir saniye sulandırma ne olursun rica ediyorum.
Türk milli takımının, bir dakika.
Geçti boru pazarını falan değil, böyle bir yorum yapma ne olur.
Türk milli takımının bundan sonra Avrupa Futbol Şampiyonası'na ilk ikiden katılabilmesi mucizedir.
Bir şey demedim ya, bir de atasözümüzde bakın.
Üçüncü olup eleme oynayabilirsin, doğru mu?
Evet.
Üçüncü olup eleme, playoff oynama ihtimali de çok çok zordur. Bunun için de temelde şu var.
Yani o zaman
Bana göre Hollanda'ya yenilirsek bu iş bitti. İlk üç bitti. Çünkü niye?
ne diyorsun ya?
Evet. İlk üçteki takımların hepsine yenilmiş olacaksın. Ve üstelik üçüncü olan Hollanda ile puan farkın yenildiğin takdirde 5'e çıkacak.
Hocam o zaman
O zaman geçmiş olsun derler adama.
sevgili hocam o zaman geçti Borun pazarı süreçini
Evet, büyük oranda.
Öyle
Büyük oranda.
diyebilirim.
hocam ne olursun Rasim'e bu konuda kulak verme rica ediyorum.
Yani başka bir boru pazarı geçin. Bizim Avrupa Şampiyonu ilk ikiden gitmemiz mucize olur.
Doğru.
Evet.
Üçten gitmemiz de çok zor.
Milli takım kadrosu bir ekrana gelsin. Sinan abi, Abdülkerim abi evet. Ve sevgili Rasim.
Evet.
Volkan Babacan Başakşehir, Mert Günok Fenerbahçe, Harun Tekin Bursaspor.
Ben
Gel.
Savunma oyuncuları Gökhan, Mehmet, Caner, Şener geleceğiz.
Tek tek gidelim.
Serdar Aziz, defans oyuncuları Ömer Toprak gelmiyor. Sarıyla arkadaşlarımız belirtmiş.
Gülüm, gülüm.
Onun yerine Ersan Adem Gülüm geldi. Mahmut Başakşehir'den, Hakan Balta Galatasaray'dan defans oyuncuları. Orta sahaya geçiyoruz. Orta saha oyuncuları Gökhan Beşiktaş, Olcay, Volkan Şen, Ozan, Hakan Çalhanoğlu, Hamit Altıntop, Selçuk, Mehmet Ekici, Emre Belözoğlu, Alper Potuk. Devam ediyoruz. Forvet'e geçiyoruz.
Topal yok mu? Mehmet Topal yok mu Fener?
Var var. Defansta göründü.
Var.
Defansta mı Mehmet Topal?
Var. Mevlüt, Burak, Kazım, Kazım.
İşte benim söylediğim, Kazım hep söyledim.
Kazım, Hakan Çalhanoğlu, Gökhan Töre, Mehmet Topal bu sezon çok formda olan
Kolun Kazım Rogers.
Bir tek şey söylerim.
isimler. Buyurun.
Başka hiçbir şey söylemem. Volkan Demirel'i çağırırım kaleci. Bir numara kaleci.
Ben iki şey söylerim.
Neden yok hocam?
Volkan Demirel ve Egemen yoksa, Fenerbahçeli Egemen
Aynen öyle. Aynen ben de.
kabul edilemez.
Bak ne diyorum?
Diğerleri hepsi okey.
Hocam Egemen hadi dolduruyorsun Ersan falan bir şeyler diyor.
Ama ya şu anda Egemen en formda ya.
Hayır. Hayır hocam ama hocam en elzemi var.
En formda.
Volkan Demirel. Türkiye'nin şu an en iyi kalecisi, en formda kalecisi.
Kaleci.
Şimdi Volkan Babacan. Evet, iyi kaleci olmaya aday. İyi kaleci. Mert oynamıyor. Çok iyi kaleci. Ama oynamıyor. Takımında kim o?
28-29'u getirelim.
Bursalı çocuk mu?
Harun.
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 İyi kaleci ama yeterli değil.
İyi ama yeterli değil abi.
Kapasitesi belli. Asla bir Volkan Demirel değil.
Tecrübesi.
Gözüm kapalı Volkan Demirel'i çağırırım. Volkan Demirel'in çağrılmayışı hatadır.
Ve çok da formda. Çok da formda.
Hatadır.
Ben Volkan'dan hariç hocanın dediğine katılıyorum.
Volkan'la ilgili istihbarat aldınız mı hocam?
Yok. Hiç almadım. Hiç almadım.
Yani bilmiyorum neden tercih edilmedi. İşte o hadiselerden dolayı herhalde.
Volkan yok. Tolga zaten bugün sakatlandı, olsaydı çıkacaktı.
Evet. Yalnız şunu söyleyeyim, hakikaten bana göre şu anda Türkiye'nin en başarılı defans oyuncusu Egemen Korkmaz.
Dün sakatlandı. Cenk yok.
Şu Beşiktaş maçında dün yaptığı kritik müdahaleleri gördün mü hocam? Fenerbahçe ipten aldı ya. Ya bu kadar formda bir oyuncunun, Egemen Korkmaz gibi bir stoperin milli takımda olmaması beni hayretler içerisinde bırakıyor.
Ben de şaşırdım, ben de şaşırdım.
Yani Fatih Hoca kendisi de yıllarca defans oynamış, o bölgede oynamış biri. Yani bilmiyorum acaba Egemen sakatlıktan falan filan mı bilmiyorum ama yani enteresan.
Bak. Egemen'i tartışabiliriz, seçimdir.
Yani vallahi enteresan.
Lafım yok. Bana göre Egemen'i, hayır hayır.
Yani şu Hakan Balta alınıyor.
Beni Egemen'in alınmaması çok büyük bir hatadır ama Volkan Demirel'in
Hayret ya vallahi.
Volkan.
alınmaması bir futbol ihanetidir.
Bir numaralı hata.
Hocam o futbolla ilgili değil ama değil mi yani?
Ama ben
Kalecilikle ilgili bir hadise değil bu. Belli artık, bu biliniyor.
ne yapmış adam? Vatanı mı satmış Volkan?
Yok ama işte hocam bugün Volkan Demirel
Şike mi yapmış?
Tabii tabii.
Türkiye'de her gittiği statta, şehirde Volkan'a top geldi mi öyle bir imaj oldu.
Evet.
Antep'e gidiyor, Antepler başlıyor. Rize'ye gidiyor, Rizeliler başlıyor.
Hayır. Apo, Volkan'ın milli maçta sahayı terk etmesi Emenike gibi.
Böyle bir durum mu oldu çocuğa yani? Yalan mı hocam? Çocuğa böyle haksızlık ediliyor yani.
Hayır bir dakika. Volkan'ın milli maçta sahayı terk etmesi skandaldı, yanlıştı. Fakat bir dakika, fakat bu yanlış onun milli takıma.
Söyledik hocam burada değil mi?
Çünkü sen milli takıma almadığın an Volkan'ı, Volkan'a değil Türk milletine kötülük yapıyorsun. Şimdi bak aynı hatayı bir daha yaptın. İzlanda'ya gittin, adamlar sağdan soldan gelir, 3 tane yüksek topla gol attılar. Doğru mu? Kalede Volkan yok.
Aynen.
Kim vardı?
Onur vardı sakatlanan şey, o ne o Trabzonlu çocuk Onur vardı.
Onur vardı. Onur vardı. Şimdi böyle bir burun sürtme hareketleri, egonu yapma, Fatih Terim'e söylüyorum.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Sen <coughs> Volkan'ı değil, Türk milletini, Türk spor severini cezalandırıyorsun.
Doğru.
Egemen için saygı duyabilirim. Kabul etmiyorum. Egemen'in olması lazım gerekir diyorum ama bundan dolayı ağır eleştiremem.
Doğru.
Sadece eleştiririm. Ama Volkan'ın alınmamasını bir futbol ihaneti olarak suçlama getiririm. Senin cici babana Ertem.
Ağır, ağır.
Var ya cici baban Fatih.
Ya bu Ertem'den ne istiyorsun hocam? Ne güzel yorum yapıyorsun.
Ya canım böyle konuşmak istedi ya.
Ertem yani Ertem'e sulanmadan da şey duramıyorsun ya.
Ama şimdi der ki Fatih'e konuşmayın, hocama konuşmayın beni.
Evet.
Yok bir şey demiyor adam, dinliyor bizi bak çocuk.
Hocan, cici baban hocan Fatih Terim Volkan'ı almamakla Türk futbolunun sportif ihaneti yapmıştır.
Yok hayır, söylüyorum. Söylüyorum. Türk milli takım hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim. Önümüzde zorlu bir Hollanda karşılaşması
Sportif anlamda.
Doğru diyorsun.
var.
Evet.
Hollanda maçı var.
Evet.
Şu kasetleri yaptığıma beni pişman etmeyin ne olursunuz.
Evet. Pişman olsan ne olur?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Hayır, şunu söyleyeceğim. Önemli bir virajdayız.
Bana ne?
Yorumlarımızı daha yapıcı yapalım.
Evet. Ya neyin yapıcısı? Volkan'ın olmadığı yerde ben normalde bir şey söylüyorum.
Daha sağlıklı olsun. Mesajlar hocam
Evet.
Evet.
eleştirirseniz ama eleştiriniz belli ölçüler içerisinde olmalı.
Peki bedava özür diliyorum.
İşte Cici babana, Cici baba ne alakası var hocam ya?
Bir dakika. Özür diliyorum.
Ha bazen de sert girmek gerekiyor ki kendine gelsin.
Ertem senin cici baban var ya Fatih Terim. Sen hangi hakla benim sportif mutluluğumu Volkan Demirel'i almamakla engellersin?
Sen de futbolu biliyorsun güzel. Ben de senin kadar biliyorum hoca. Sana yakın biliyorum.
Aynen, aynen.
Karar merci sensin okey. Ama konuşma merci de benim. Sen hangi hakla Volkan Demirel'in yardımcısını alıyorsun?
Hocam daha yapıcı olalım. Şu milli maç öncesinde daha yapıcı olalım.
Ya bırak bu işleri Ertem, bırak.
Yapmayın hocam ne olursunuz bakın.
Burada da mı başladın?
Ondan sonra kurgu diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar.
Sen ha ha de. Sen ha de. Ben bitince haber ver, ben devam edeceğim.
Yapmayın hocam ne olursunuz. Ama bir şey söylemek istiyorum.
Böyle yaparsan daha da kudururum.
Hocam cuma günü basın toplantısı düzenleyecek. Cumartesi günü maça çıkacaklar.
Bana ne ya?
Evet.
Hocam bak maça çıkacaklar. Bırakın derli toplu oynasınlar.
Niye bırakacağım ya?
Yensinler gelsinler.
Lafım yok.
Gruptan çıksınlar. Ondan sonra hoca da kendini eleştirir. Siz de kendinizi eleştirir. Yani siz de eleştirirsiniz.
Yok, kahraman ilan eder.
Rasim de eleştirir.
Evet.
Kahraman.
Hocam.
Türkiye eleştirir.
Kardeşim.
Hepimiz şapkamızı önümüze koyarız.
Kardeşim.
Ama şu anda yeri ve zamanı değil hocam bence.
Volkan Demirel gibi kalecin varsa 3 tane daha Volkan Demirel'den daha az tecrübeli, daha az kaliteli adamı almak Türk milli takımına sportif ihanettir.
Doğru. Doğru.
Ya hocam niye ihanet olsun? Belki bir antrenör görüşüdür. Bu kalecilere çok güveniyordur hoca.
Hatalı, hatalı.
Eğer bu kaleciler yüzünden Hollanda maçını kaybedersek o zaman eleştiririz, konuşuruz.
Evet hocam. Hocam önümüzde bir kart.
Belki çok başarılı olacak oynatacağı kaleci hocam.
Bu çocuklara yazık değil mi? Bir alsana.
Apo havasından mıdır, suyundan mıdır,
Hocam Volkan, size ben bir şey
Hayır
sıktı mı
söyleyebilir miyim?
hocam hakikaten değil.
bulaştı?
Bir antrenör tercihi.
Abdülkerim abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bak ben de ne diyorum, Egemen'i alması lazım.
Abdülkerim abi bir şey söyleyeceğim.
Ama yani hoca tercihidir bir nihayetinde ya.
Volkan Demirel, size bir şey söyleyeceğim. Çok enteresan. Bak size ilginç gelebilir. Volkan Demirel Avrupa'nın en iyi 5 kalecisinden biridir benim için.
Her zaman söylersin Ertem bunu.
Yemin ediyorum her zaman söylerim.
Her zaman söyler. Evet.
Ben bugün Volkan Demirel'i Avrupa'da oynatmayacağım.
Bak. Evet.
Bak bugün Real Madrid'in kalesinde de oynar. Barcelona'nın kalesinde de oynar. Manchester'da da oynar.
Katılıyorum sana.
Chelsea'de de oynar. Oynar hocam.
Oynar.
Her kalede oynar.
Katılıyorum. Evet. Ne eksiği var öbür o kalecilerin?
İspanya milli takımının kalesinde de oynar. İngiltere'nin kalesinde de oynar. Türkiye'nin en iyi kalecisidir. Hiç şüphem yok. Ama böyle bir karar verilmiş. Verildikten sonra diğer çocuklara yazık değil mi?
Evet.
Şu Harun'a, Volkan Babacan'a,
Geri anlamaz mı ya?
Yo.
Mert'e. Niye hocam?
Yo. Bana yazık günah değil mi?
Hocam niye? Niye size yazık olsun?
Ne alakası benim fikrim Ertem, bir dakika ya.
Hayır hayır.
Bana yazık günah değil mi?
Ben Volkan Demirel'in alınması
Hayır hayır.
Ben 70 milyon
Hocam bir
lazım diyorum.
halkı bu.
şey söyleyeceğim.
Yanlış yapılmıştır diyor.
70 milyon.
Bak Sinan abi sen niye devreye giriyorsun?
Evet. Kaleci hatasından yenilirsek ne olacak Ertem?
Ben sana onu demiyorum.
Tamam eleştireceğiz.
Bak sen eleştirini öyle yapıyorsun.
Evet.
Bak eleştiri bak sen ama öyle diyorsun ki bana
Eleştireceğiz işte.
Evet.
göre Volkan alınmalıdır diyorsun.
Alınmalıydı.
Ama Ahmet Çakar öyle demiyor.
Ben de öyle diyorum.
Cici baban onu almış diyor.
Ne hakla diyor. Bir de ne hakla diyor.
Ben onu eleştiriyorum.
Ne hakla alırsın?
Ne hakla diyor.
Ne hakla diyor hocaya.
Ya Cici Baba bir dakika bir şey söyleyeyim sana.
Fatih Hoca'ya ne
Ya
Yoksa sizin eleştirmenize bir şey demedim.
hakla diyor.
hoca şimdi Cici Baba'yı falan filan bırakacak.
Bence de alınmalı.
Niye?
Hoca senden daha çok Fatih Hoca ile görüşüyor.
Cici baba. Bir de öyle Ertem öyle bir şarkı vardı.
Ne? Ne?
Oo.
Ne?
Neydi?
Bak ne dedi?
Duymadım.
Sen hiç 2 senedir görüşmüyorsun. Hoca Fatih Hoca ile görüşüyor devamlı.
Doğru mu hocam? Doğru. Gözlerime bak. Gözlerime bak.
Hocam.
Oo.
Haftana söyle.
Gözlerime bak hocam. Bana yalan
Bir dakika, bir
İtiraf
söyleme.
dakika, bir dakika.
ediyorum.
Bir dakika.
Hocam
İtiraf ediyorum.
Çiki çiki
Bir dakika.
kim sıvacı şimdi?
baba.
İtiraf
Bir dakika.
Kim oldu sıvacı hocam?
edeyim mi? İtiraf edeyim mi?
Bir dakika, Allah elini vicdanına koy, bir şey söyleyeceğim.
Anlatayım.
Gözlerime bak. Bana yalan söylemez hocam.
Ben 1,5 yıldır Fatih Terim benimle konuşuyor mu? Dur. Konuşuyor mu?
Hayır.
Bak ben elimi vicdanına koyuyorum.
Tamam.
Vicdanıma koyuyorum.
Evet.
Yemin ediyorum Fatih Terim benimle konuşmuyor.
Evet.
Ben sıvacı oluyorum.
Evet.
Sen konuşuyorsun, bunu saklıyorsun. Ben sıvacı, sen sıvacı olmuyorsun.
Ben saklamıyorum, söylüyorum. Haftanın 4 günü sabah 8'de beraber otururuz.
Hı.
Bizim bir
Sıva.
Ya <laughs> hoca ya.
garson yerimiz var. Tamam.
Önce burayı karar sulu.
O sucukları bir
Hocam her şeyi
Burayı karar.
dakika ya. O sucukları getirir, ben yumurtaları.
sulandırma ya. Ya hocam artık.
Sahanda sucuklu yumurta yaparız.
Ertem ben gidiyorum. Hoca gene başladı. <laughs> Ya
Hazır pişmiş,
Vallahi ben de
bak.
yeni çıkmış.
gideyim Ertem abi.
Güzel bir anlat. Ver müziği.
Bir dakika.
Ver müziği Serkan.
Beyler fırından yeni çıkmış ekmek, o sucuğun yağıyla o yumurtanın sarısını
Serkan ver oğlum müziği. Ver kardeşim.
Oo hocam canımı sektirdin ya.
balar. Haftanın 4 günü 4 saat kahvaltı edin. Ne diyorsunuz siz ya?
Ben
Deli
Canımı sektirdin.
de anlamadım.
misiniz beyler?
Hocam görüşmüyor musun ya?
Bir kere telefonla konuşup mahkemeyle başka bir daha da görüşmedik.
Fatih Hoca ile.
Allah Allah.
Evet o kadar.
Davalar
Ben de yalan yok
Ben
şekilde o kadar.
kardeşim.
görüşüyorsun biliyorum ya.
Ya ben niye görüşüyorsam bir şey söyleyecektim hadi şimdi ters bir şey olmasın.
Geçen gün gitmişsiniz, yemeğe gitmişsiniz.
36 gelsin.
Ya Sinan sen de bizi havaya sokuyorsun görüşüyor diye be kardeşim ya.
Bir dakika. Da böyle görüşmüyorum da görüşmedim bakın. Belki 3 senedir canlı görmedim adamı.
Ya telefonda konuşuyorlar devamlı
Hocama iftira at.
Bir defa konuştum diyorum.
ya.
Bir defa.
Ahmet hocama iftira atma Sinan.
Sadece yap.
Velev ki, bir dakika, velev ki her gün konuşuyorum.
Ben hiç konuşmadım.
Tabii canım.
Volkan Demirel'i Hollanda kritik maçı almamak sportif ihanettir.
Kesin ya.
Ya Volkan'ı almamak ihanet.
Evet.
Çalhanoğlu'nu almamak ihanet.
Gökhan Töre.
Onu al ihanet. Öbür türlü ihanet değil.
Ya
Onu niye aldı onu? Ya hocam o zaman geçin milli takımın teknik direktörü olun.
Hay hay getirin görevi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hay hay tamam. Tamam ayrıl Fatih Hoca oradan.
hocam ya.
Yıldırım Bey getirin önüme mukaveleyi.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Boş mukaveleyi imzalayacağım. Türk Milli Takım.
Hayır bak.
Seni de şey yapacağım. Basın Halkla İlişkiler Müdürüm.
Ben istemem hocam, Allah korusun. Benden uzak dursun.
Milli takım başına geçirdin ya beni.
Hocam biz şimdi Volkan'ın hatalarıyla milli maç kaybettik.
Oo. Volkan Demirel geldi.
Kaybettik.
O kaybettik.
O başka bir şey.
E tamam ya bak şimdi hocam.
Yani Çalhanoğlu ile Töre'nin görüşmesi
Beyler elinde Volkan Demirel varken
Hocam biz diyoruz ki bak.
yok mu?
3 tane çocuğu alamazsın.
Hocam Volkan Demirel eğer bu maçta kaleci hatası yüzünden mağlup olursak bunun hesabını Fatih Terim ödemeye hazır biridir. Bunun hesabını Türk toplumuna verecek bir kişidir.
Beyler aynı hatayı bir daha yaptın.
Allah Allah.
İzlanda maçına Volkan'ı almadın İzlanda maçına.
Evet, beklenen fotoğraf hocam.
Tamam.
Gittik yandan sağdan soldan gol yedik.
İşte Hakan Çalhanoğlu, Gökhan Töre.
Beklenen fotoğraf Hakan Çalhanoğlu ve Gökhan Töre ikisi yan yana.
Ben diyor.
Antrenmanda hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sorun yok.
Ne güzel, ne güzel, tamam işte.
Olması gereken de bu aslanlar gibi milli takımımızın hepimizin özlediği işte arkadaşlık, dostluk ortamı bu.
Evet. Abi
Bu mudur?
İnşallah da böyle devam eder.
öbür çocuk niye gelmedi? Oraya geçelim.
Ömer Toprak gelmedi.
Heh.
Hocam başka şeyler var. Ben bildiğim şeyler var.
Sevmiyor.
Söylemiyorum.
Niye söylemiyorsun?
Hayır söylemeyeceğim.
Anlat anlat.
Milli takım için hocam, milli takım maça çıkacak Hollanda maçına. Niye şimdi söyleyeyim?
Ben söyleyeyim o zaman.
Herkes gibi. Hocam rica ediyorum ne
Nasıl yani ben?
Niye?
olursunuz. Ha, hocam rica ediyorum.
Niye?
Rica ediyorum.
Niye?
Beni kırmayacaksın.
Peki. Hayır ben söylerim, benim hiç öyle bir şey yok, sansür yoktur bende.
Ne olur. Hayır. Hocam niye milli takımla ilgili şu anda olumsuz şeyleri söylemenin ne anlamı? Bak Sinan abi eleştirisini yaptı.
Peki şimdi Ömer Toprak tamam Ömer Toprak gelmedi değil mi?
Dedi ki Volkan Demirel dedi alınmalı dedi. Bu pozitif bir eleştiridir.
Gelmedi değil mi?
Hı?
Gelmedi, Ömer Toprak gelmedi.
Gelmedi.
Ömer Toprak
Gelmedi.
Bu konuda federasyon başkanı
adam mıdır Ertem?
Adamdır tabii.
veya milli takımlar teknik direktörü, futbol direktörü Fatih Terim bir açıklama yaptı mı?
Değildir deniyordu.
Yapmak zorunda mı hocam?
Tabii zorunda.
Basın toplantısı yapana kadar.
Niye? Ya, nasıl?
Hocam bir şey söyleyeyim. Futbolcu gelmeyecek.
Ömer Toprak'ın neden bu davete icabet etmediğini bize anlatması lazım.
Futbolcu. Ben teknik direktörüm. Ben milli takımlar Türkiye direktörüyüm.
Evet.
Rasim Esneme.
Evet.
Türkiye direktörüyüm.
Evet.
Bugün dün Ömer gelmeyeceğim diyecek.
Evet.
Hollanda'dan ne olur beşer mi?
Ben de bugün çıkacağım medyanın önüne. Ömer gelmedi.
Yok yenemez bizi.
Şundan dolayı gelmedi.
Ağlasın demiyoruz kardeşim. Neden gelmediğini.
Bundan
Ya benim çağırdığım bu.
Ha, bravo Ertem.
gelmezse gelmez hocam.
Ya o başka bir şey.
Bak bir şey söyleyeceğim.
O başka bir şey.
Ömer'i çok severim. Ömer adam gibi topçudur.
Tamam.
Ama Fatih Terim'le arasında ne var ne yok onu bilen bilir bilmeyen
Fatih Terim onu sevmez.
Ya biz bilmeyelim mi?
bilmez.
Türk spor kamuoyu bunu bilmesin mi?
Cuma günü basın Cuma günü basın toplantısında çık. Hocam bak ben gazeteciyim. Siz de biliyorsunuz, bildiğimi biliyorsunuz.
Tamam.
Bazı şeyler var. Söylenmemesi gereken şeyler şimdi.
Allah Allah.
Ama bu cuma günü basın toplantısında Fatih Terim anlatmadan ben çıkıp konuşmam. Anlatmam. Bu benim milli takım sevgimdir.
Milli maç ne zaman Erto?
Başka hiçbir şey değil. Cumartesi.
Bu cumartesi.
Evet.
Allah, bu devlet sırrı mı bu ya?
Tabii çok önemli.
Bu siz teknik direktörsünüz, evdesiniz şu anda oturmuşsunuz.
He? Tamam.
Üçgenler çiziyorsunuz, paraleller çiziyorsunuz, geometri çiziyorsunuz, geometriler tam 3-5-2, 5-4-1, onu mu oynatsam, bunu mu oynatsam.
Tamam. Tamam. Evet. Evet.
Hı.
Ben çağıracağım bir oyuncu.
Çıkıyor bir televizyon programı diyor ki hocam tamam çıkıyor. Ömer Toprak şöyledir böyledir milli takım futbolcu.
Şöyledir değil. Neden gelmemiş diyorum. Neden?
Hocam diyor ki
He, neden gelmemiş? Ya ne bu devlet sırrı mı?
hocam söylemeyeceğim ben yayın sonrasında sana anlatırım.
Söyle, söyle, söyle.
Söylemiyorum.
<laughs>
Allah Allah.
Yayın sonrası anlatırım hocam, saygı duyuyorum.
Sen gazeteciysen bildiğin şeyi söyleyeceksin haberi. Gel.
Hocam bak
Ama şimdi Ertem,
Yalan.
milli takım olduğu zaman, milli takım olduğu zaman, milli takım olduğu zaman lazım.
Ömer Toprak hem adamdır diyorsun. Hem de adam olmadığı yönünde bir şüphe yaratıyorsun.
Milli takım olduğu zaman gerisi teferruattır.
He.
Gazetecilik teferruattır. Hayır Ömer Toprak adamdır.
Oo,
Hayır onun da kendisine göre haklıdır.
milli Ertem.
Ben Ömer haklı demedim. Fatih Terim de haklı demedim ya da haksız demedim.
Ama Ömer Toprak da öyle bir şey yaptı ki bir yandan Ömer Toprak adamdır diyorsun, bir yandan da öyle laflar ediyorsun ki Ömer Toprak adam
Bak bugün bazı açıklamalar var.
Yalnız şunu söyleyeyim mi?
değildir'e geliyor.
Ömer Toprak çok şahsiyetli bir çocukmuş.
Şahsiyet adam.
Çok şahsiyetli. Aslanmış, hiç tanımam ama. Yolda görsem tanımam. Uzun boylu, kısa saçlı bir oğlan.
Ben de tanımam.
Ufak kafalı böyle uzun boylu ama. Fakat çok şahsiyetli. Çok dik durdu.
Net.
Hı.
Hakan Çalhanoğlu şahsiyetsizdir demiyorum. Sakın öyle bir mana çıkmasın.
Onu demeye getirmiyor mu?
Ama Ömer Toprak kendisine yapılan o ağır eylemler bütünlüğü içerisinde olayı asla affetmedi ve dik durdu. Her ne kadar tanımasam da Ömer Toprak, verdiğin karardan dolayı seni kutluyorum oğlum.
Evet hocam Ömer'in futbolculuğuna, Ömer'in
Ama bunun Fatih Terim'le falan da alakası yok ha. Yani ha.
adamlığına kimse bir şey demez. Bu onun hakkıdır.
Tamam.
Fatih Terim'le baba evlat ilişkisidir bu.
Biz de diyoruz ki niye gelmemiş yani neden?
Fatih Terim hocam kendi kuralları gereği gel bir şeyler var ben söylemek istemiyorum.
Allah Allah.
Bildiğim şeyleri söylemek istemiyorum. Normal bir insan kendisini ölümle tehdit eden kişiyle aynı takımda oynamak istemez diyor. Bugün sosyal medyada bunlar dolaştığı için biz verdik. Bu bizim özel haberimiz falan değil. Onu söyleyeyim. Sosyal medyada
Tamam bu yüzden demek ya.
sürekli çıktı.
Tamam gelmiş.
Aşağı yukarı buradan menşe alan bir neden var demek ki.
Yarın gazetelerde de çıkacak. Evet, aynen öyle.
Tamam tamam.
Terim buraya kadar geldi. Hakan'la görüştü. Bana söz hakkı tanımadı diyor.
İşte bak ne güzel işte ben bunları merak ediyordum.
Eğer konu buysa burada da haklı.
Tamam bak. Gördün mü merak ettiğimiz şeyler ortaya çıktı işte.
Hayır, bunlar değilse bir problem yok. Bunlarsa zaten haklı Ömer.
Hı.
Beyler, Ömer Toprak'ın göstermiş olduğu dirayeti ve şahsiyetinden dolayı kutluyorum Ömer Toprak'ı. Dik durdu.
Bakış açısı.
Niye Hakan şahsiyetsiz mi hocam?
Oo, doğru.
Sen dediklerin ben bu Hakan şahsiyeti manası çıkmasın. Belki de o travmatik gecede en fazla zorlanan veya
Doğru.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim hocam.
muhatap olan kişi. Evet.
Fatih Terim Hakan'la görüşmedi.
Kimle?
Hakan'la görüşmedi.
Bilmiyorum görüşüp görüşme.
Hayır, Ömer Toprak'la görüşmedi diyorsunuz ya. Fatih
Ben demiyorum kardeşim.
Evet.
Ben demiyorum, sen diyorsun, bak oraya yazmışsın.
Terim Hakan'la... Hayır hayır, bu biliniyor, bu biliniyor. Bugün herkes biliyor.
He.
Fatih Terim Ömer'le görüşmedi.
Tamam.
Hakan'la da görüşmedi. Hakan Çalhanoğlu'yla da görüşmedi.
Babasıyla görüştü hocam.
Benim anlamadığım tek bir nokta var Ertem.
Babasıyla görüşmesi başka.
Babası hangisi?
Ertem.
Patronlarla görüştü, patronlarla.
Bakın benim anlamadığım tek nokta var. Milli takım, kulüp bunlarda çalışıldık, bunlar bilir. Ben eğer bir insanla sıkıntı varsa bir insanı Fatih Terim aramaz. Fatih Terim'in yardımcıları vardır. Direkt Ömer Toprak'la irtibat kurulur. Ömer Toprak'a sorulur. Denir ki Ömerciğim sen bu milli takım davetine icabet edecek misin? Seni çağırıyoruz. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ömer de derse ki evet edeceğim. O zaman yazarsın kadroya, açarsın, açıklarsın. Öteki türlü etmeyeceğim derse yazmazsın. Bu sorulmalıdır. Bugün Ömer Toprak ne oluyor? Türk milli takımında herkes oynamak için can atarken Ömer Toprak milli takımı reddetti oluyor.
İyi hesaplama yapılması lazım.
Yani hani ben bunu anlamıyorum. Buradaki hani bakın çünkü bak arkadaş şimdi Fatih Terim'e işini öğretemeyiz biz. Ama burada bir gerçek var. Bilmiyorum bana katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Önceden açılır, sorulur. Arkadaş böyle böyle. Yani geliyor musun gelmiyor musun? Burada bu çocuk niye gelmedi? Yani geleceğim dedi de mi gelmedi? Yoksa buna bir şey soruldu mu? Değil mi? Yani buna bir şey <laughs> soruldu mu? Uyu canım.
Ay hep beraber. Uyusun da büyüsün değil.
Hadi canım uyu canım. Uyusun bir. Yani anladın mı Ertom? He?
<laughs>
Bak hadi canım uyu canım. Hadi canım.
Reji yerlerde şu anda biliyor musun?
Gel ay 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 benim koçum benim
Allah'ım
Ve
uyu benim.
uyurken yakaladım.
Uyu uyu.
Hollanda'yı çok şanssız bir dönemde.
Ne yapsın abi çocuk uyuyor.
Hollanda'yı kötü bir yerinde yakaladık.
Yani hocam yanlış mı söylüyorum?
Ya kardeşim. Ya kardeşim, Hollanda'da fark yeme ihtimalimiz var.
He? Haklısın. Sen açıp
Ben
Hayır,
yemeyiz.
uyumayayım
hayır.
Yok,
abi.
Hollanda takım öyle.
Robben yok, Van
Ben
Çok iyi takım değil lan Hollanda.
Persie yok.
uyuyarak bir protesto yapıyorum.
Rasim. Rasim.
Robben yok.
Hollanda falan öyle çok
Belli olur.
Van
İnşallah,
ağam şahım bir takım falan
Persie yok.
inşallah.
değil.
Değil tabii.
Eğer biz hatırlayın Abdullah Avcı zamanında.
İnşallah.
Doğru.
Oradaki Hollanda maçımızı hatırlayın arkadaşlar.
Beyler çok net konuşuyorum.
İnanın. Evet.
Hollanda'da iki adamı al. Yine iyi takım ama öyle yenilmeyecek takım değil.
Snyder.
Aynen öyle. Yenilmeyecek bir takım değil.
Robben yok. Van Persie yok.
Ne oldu ya?
Fatih Terim'in olduğu yerde her zaman mucizeler gerçekleşir.
Kimse.
Milli takım Hollanda'yı deplasmanda yener.
Tabii tabii. Fatih Terim'in olduğu.
Kısa bir reklam arası.
Bir dakika. Bir dakika.
Fatih
Fatih Terim'in olduğu yerde her zaman bu.
Hoca'nın olduğu yerde her zaman mucizeler gerçekleşir. İnşallah da yapacaktır hocam. Sen kulak asma Rasim'e, Ahmet Hoca'ya. Reklama gidiyoruz. Kısa bir reklam arası.
Fatih Terim, Fatih Terim, Fatih
Sonrasında...
Bırak bağırsın, ne güzel işte ya.
Terim, Fatih.
Ne var bunda ya?
Aferin sana be.
Bir şey yok ki.
Bak helal olsun işte.